Evet abi, gidiyor muyuz?
Kardeş bu işin doğasında var. İçinden gelecek. Baba yola çıkıyoruz.
Ha, bire takmamışım. El freni indirilmiş. Aha gidiyoruz lan. Oğlum bu normal arabayla çok fark var lan.
Bizim şirketten bir tır daha var. Büyük ihtimal aynı yere gidiyoruz. Yürü baba.
Oğlum ben... Lan üç yüz elli euro girdi ya.
Şöyle şöyle geçtim ha şöyle.
Oğlum ben normal araba kullanan adamım, bunu nasıl kullanamıyorum lan? Karşım herhalde çalılara taktım dorseyi.
Baba şehir içinde seksenle. seksenle gidiyorum. Vites on birde şöyle cız on iki.
Hareketlere bak ya.
Acımam abi, otoyolda acımam.
Onlar da şöyle.
Ana yola bir çıkayım, ayakları uzatacağım baba. Kendi kendine. Tesla bile böyle gitmiyor.
Kaldım oğlum burada. Görüntüyü bir görsen ağlarsın. Kardeşim ben sana bir şey diyeyim mi? Bu yolu düzleyelim. Lan korna hangisiydi moruk?
Yollar bana, ben ana.
Bir makbuz sesi duydum beyefendi.
Hız sınırı ihlal dedi lan.
Kazaya, se kazaya sebebiyet kardeşim dört yüz euro.
Ama ana yola çıkmadım. Ana yola çıkayım, anasını ağlatacağım. Sanki şeye biniyor. Adam böyle araba sürüyor ya. Böyle tır sürülür mü abi? Bu arada sana bakarak sürüyorum farkındaysan. Need for Speed'de vardı o sahneyi, hatırlıyor musun?
Yürü lan. Oğlum ben hiç vites atmıyorum. Niye söylemiyorsunuz?
Virajı, virajı doksanla dönüyorum bak görüyorsun. Dorsa şu an yan. Tek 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 tekerde gidiyorum.
Başka bir ses duydum.
Adam vurdu. Baba önümde otobüs var. Tokat seyahat.
Kamil bu.
Bunu sik.
Ulan nasıl bir şey? Çık oğlum çık, en üste çık lan. Bu ne oğlum, sekseni geçmiyor lan.
Neyse. Bu ufak tefek kazalar olur.
Kardeşim H G S var mı?
H G S var kanka arabada. Şirket atıyor tabii oğlum. Bundan böyle işte böyle yani. Geçen yine akıyorum böyle.
Ben Amerika'dayken
Baba yollar rahat ya, eskisi gibi değil.
bu, bu oyun, bu oyun direksiyon tutarak oynanıyor Taner. Direksiyon tutar mısın?
Şimdi belli bir müddet şey olduktan sonra o
Hiç sarışın mavi gözlü trafik canavarı görmedik. Wow. Wow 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 wow. Kanka bunda araba kullanabiliyor muyuz?
on ikide on üç on dört olsa atacağım, yok.
elli mi?
Şu an on dört kaldı karşı.
Harbi mi? Kaş.
Baba tokatladı herkesi.
Baba benimki rap.
Bak yanımda Kamil Koç gidiyor.
Metro turizmi, metro turizmi.
Lan metro metro değil mi oğlum o? Muavin ne yapıyor lan?
Aa, benzin alabiliyor mu kanka?
Alabiliyorsun.
Sadece içinden mi geçmem önemli mi?
O yeşil yerde duracaksın.
Ananın. Böyle şey. Bak bak vites atmalara bak ya. Allah'ım ya.
Kardeş. Aa, boşa atmışız. <laughs> Yanlış oldu.
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Gördün mü? Park mı ediyorsun?
Niye bağırıyor oğlum bu? Bağırma bana.
Alo.
Alo.
Sen neredesin? Bir kere de girmeye çalışacaklar. Oradan giriyor.
Duyuyor musun karşı sesi? Ve baba bu iş burada biter. Bakıyoruz. İyi dedi. O iyi Rıfkı.
Kaç lan Hasan?
Hasarlık cezası otuz bir yok. iki yüz kırk altı euro.
Hasan yüzde kaç? Yüzde kaç?
Yüzde iki nokta üç.
iki nokta sekiz benimki.
Karşım.
Ben ilk defa kullandım direksiyon sirkini. Sen onuncu kez kullandın iki nokta sekiz.
Karşım anlamıyorsunuz.
Bu da takipçilere duyurulur.
Anlamıyorsunuz. Yollar.
Ehliyetin farkı işte burada çıkıyor ortaya.
Lan sen E beşte sürdün, ben tarlada sürdüm arabayı. Neyse arkadaşlar, ee, yavaştan bitirelim. Bu arada forumda da şey kurduk. Herkes biliyor.
Evet, konusu var.
Ee, her hafta cumartesi günü konvoy yapacağız. Herkes katılsın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.